Geçelim bakalım, geçelim bakalım.
Merhaba.
Aa, gelin hazır da bizi bekliyormuş.
Hoş geldiniz
Hoş,
Evet, hoş
Zuhal
hoş bulduk
geldiniz
Hanım.
tekrar, siz de hoş geldiniz.
mutfağıma.
Sen başlıyorsun galiba, tamamsın. İyi hadi iki buçuk saatini başlattım, kolay gelsin.
Evet, ben tamamım. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bakayım bir şurada kıyafetin, aa kulakları, aa küpeler küpeler görmemiştim.
Anneciğim bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ay çok özür dilerim, bir saniye.
Ha, nerelerini getirdin evden?
Kızım hemen patatesi koyalım. Patatesi.
Patates, tabii en önemli şey patates. Aa, bir patates görüyorum.
Haşlanması gerekiyor.
Burada da bir patates var, haşlanması gerekiyor. O da mikser.
Zuhal Hanım, İş güç işte Zuhal Hanım.
Ne haber?
Kayınvalidemiz bana İzmir'den kız bulacakmış, biz de onu konuşuyorduk.
Ha, ben de yemek geldi zannettim.
Yemekler geliyor zaten.
Ankara'dan sana gelin getirelim bir tane. Nerelisin?
Ben aslen Tunceliliyim. Kimse inanmıyor ama gerçekten Tunceliliyim.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet Zuhal Hanım.
Şaka gibisin mikser.
Şaka gibi, evet, ve maalesef şaka gerçek oldu.
Hem de mercimek.
Şaka yapıyorsun.
Ee, mikser benim tenceremi kayınvalidem kapatabilir mi?
Bir düdüklü de bir...
Düdük.
Düdüklüyle ilgili bir şey mi oldu?
Ben evet, e, düdüklü patlayınca öyle bir korku.
Bismillah. Ne zaman?
Ya evlendiğim sıralar bir düdüklü patlatma olayı
Ay!
Oh, ben de korkuttum be.
yaşadım. <laughs> Evet.
Yok sana gelin melin yok sana, o şansındır.
O şekilde bir düdüklü olay yaşadım.
Aman ben de korku, geçmiş olsun.
O yüzden şey yapamıyorum, kapatamıyorum.
Sen şu kendi eşini nasıl sen şey yaptın, izinsiz evlenerek aklını çelmişsin. Eşinin adı ne?
Eşimin adı Tolga.
Tolga'yla nasıl oldu bu iş, anlat bakayım.
Üstelik reşitlermiş Zuhal Hanım.
Reşit, yaşınız tutuyor ama aileden izin almamışsınız.
Kızım patatesi koyabilir misin?
Ee, düdüklü. Şey, e, yaşımız reşitti. Biz zaten bir arkadaş ortamında tanıştık.
Ee?
Ama ondan sonra işte anlaştık. Kafalarımız uyunca da.
E niye o zaman hani acele ettiniz? Niye ailelerin?
E, benim yaşımın biraz daha büyümesini istiyordu ailem.
Ailen istemiyordu.
Hani on sekiz yaşındaydım.
E çok gençmiştin tabii.
Hani bana yirmi üç yaşından önce gelmeyin falan diyordu babam evlenmek için.
E doğru, haklılar.
Yani haklı olarak bir şey de bilemiyorsun.
E niye acele ettiniz?
Ya kafa dengini bulunca, hani kafalarda uyuşunca ha, iyi de anlaşıyorduk.
on sekizde kafalar tabii yani, uyuşur yani, deli
Toz
İşte o
dolu.
pembe geliyor her şey.
kafalarda.
Oğlumu almış gitmiş.
Aa!
Nikahı kıymışlar.
Aa!
Bir baktık evlenmişler.
Başıma gelen.
On gün sonra da oğlum doğru askere. Artık biz de gelin, gelin kaynana oturduk birlikte. on bir ay bir de asker yolu bekledik.
Aa, bir de bir yıl aynı evde asker yolu beklediniz.
Evet. Şimdi bir yaşta bir de bebeğimiz var bizim.
E? Şimdi aynı evde misiniz?
Aynı evde değiliz.
Anne bir bakar, bakar mısın? Bir bakman lazım.
Yarışmacımız haftanın yemeği çullama için tavuk budu düdüklü tencereye alıp tuzunu ayarlıyor.
Oho, sen daha birinci dakikadan anneyi çağırırsan biz bir saniye bir...
Düdüklüyle problemim var o yüzden.
Düdüklüden çok korkuyor Zuhal Hanım.
E kapattık, ha bir tane daha.
Düdüklü tencerelerde neler var?
Birinde patates var, birinde çullama için tavuklarım var. Onlar haşlanacaklar.
Sen farklı yapacakmışsın.
Evet.
Düdüklü tencereyi kapatmasını öğretmiştim. Bakalım kapatabilecek mi?
Hiç kullanmadığım bir tarzda düdüklü bu.
Aa, ne yapıyorsun?
Oğlum vallahi billahi gelecek beş parmakla beş.
Yapamazlar Zuhal Hanım, kapatamazlar.
Bir kayınvalide ve gelinin düdüklüyle mücadelesine tanık oluyoruz şu an.
Ya bu, bu düdük bir hırsız bir şey.
Ekranlarınızda büyük bir dram yaşanıyor. Düdüklü şu an beni bırakın, beni ne kapatın ne açın.
Bir önden, bir önden, bir önden, bir önden.
Allah aşkına beni bırakın ben gideyim diyor şu an düdüklü.
Anneciğim, az önce nasıl kapanacağını göstermedim mi?
Ay gösterdiniz de bu düdüklü ne oldu böyle?
Ne oldu?
Ne oldu sana? Neden böyle yapıyorsun? <laughs>
Evet, düdüklüyle artık konuşmaya başladılar. Bir diyalog kurmaya başladılar. Düdüklü zaten biraz da hadi maşallah.
Evet.
Bravo, alkış Aynur.
Bravo anneciğim.
Başardım.
Bugün düdüklüyü kapatan yarın yemek yapar. Ama bize yarar mı? Yaramaz. Bugüne lazım. O yemekler bugüne lazım.
Bugün yiyeceksiniz ama.
E peki bir şey söyleyeceğim. Vallahi kızdım size ha. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Ne demeye bu kadar acele? Çocuk askere gidecekmiş daha. Bekleyemediniz mi bir yıl daha?
Ya çocuk askere gidecekti de işte.
Hani bu kadar çabuk ailelerin de izni olmadan yaka paça, hani güzel güzel düğününü yapmak varken, efendime söyleyeyim değil mi ailelerden?
Ay gene kınasını yaptık, gelinliğini giydi, nikahtan yaptık hepsini.
Sütlü mantar çorbasına başlayan yarışmacımız mantarların kabuklarını soyuyor. Bu arada oğlumuz da çok genç. Kaç yaşındaydı anneciğim?
yirmi üç.
yirmi üç yaşında şu an.
Senin ailen ne dedi peki sonra?
Benim ailem benimle on ay konuşmadılar. Ben dört aylık hamileydim, barıştım.
Ay, haklılar, ben olsam ben de konuşmazdım. Besle büyüt, bir gün gelsin evlendim diye. O ne? Getir bakayım.
Buyurun Zuhal Hanım.
Kocan mı?
Evet. E, kucağındaki de çocuğumuz.
Evet, çok genç.
Maşallah. Allah mutlu etsin. Çok genç.
Evet.
Çok genç.
Evet.
Bir de zayıf galiba.
Evet, zayıf.
Zayıf, uzun boylu, zayıf.
Ne diyeyim, Allah mutlu etsin ama ben hiç tasvip etmiyorum.
Sağ olun.
Onu söyleyeyim. Bu kadar genç yaşta. Yani bilmiyorum. Tabii şimdi evleniyorsunuz, mutluyuz. Tamam, Allah hep mutlu etsin de. Yani sonradan bunun başka şeyleri çıkabilir ortaya. Mesela çok genç yaşta yapılan evliliklerde sonrasında hayatı tanımadan, bir takım şeyleri yaşamadan, bazı şeyleri bilmeden alelacele böyle ciddi ve zor bir kurumun içine dahil olunca sonrasında insanda mesela otuzdan sonra işte diyorlar ya, tanıyamamışım bunca yıllık eşim niye bana aldattı? Efendim niye şimdi bir anda gece hayatına düştü? Ay bir sosyalleşti, bir açıldı, bir açıldı. İşte o ne oluyor biliyor musunuz? Çok erken yaşta evlenince e şimdi gezip tozamadan, başka insanları tanıyamadan flört nedir? Efendime söyleyeyim e, sosyal hayat nedir bilmeden bir anda çoluk çocuğa karışınca, habala hübele bir paket programa dahil olunca e sonradan da yaş birazcık ilerleyip de göz açılınca, birazcık da para kazanınca dengeler sarsılıyor.
İnşallah sizde öyle olmaz.
Olmaz, olmaz.
Ama oluyor da inşallah olmaz. Ama gene de bu kadar acele etmeye hiç gerek yok. Lütfen sevgili genç arkadaşlarım, kardeşlerim. Evlilik güzel bir şey. Eğer doğru insanı bulduğunuza inanıyorsunuz. Ama ailelerinizden izin alacaksınız. Belli bir olgunluğa yaşa geleceksiniz. Eliniz ekmek tutacak. Emin olacaksınız. Hele ki çocuk çok çok sonra olması gereken bir şey. Yani hani evlendim birkaç sene geçecek falan. İnşallah Allah pişman etmesin. Çoluğunuza çocuğunuza yuvanıza dirlik huzur versin diyelim.
Teşekkür ederiz.
on beş bin T L'yi ne yapacaksın kazanırsan bakayım?
Ee, çocuğum için harcayacağım. Bir yaşında kızım var.
Adı ne?
Toprak Ada.
Ay çok tatlıymış maşallah, Allah bağışlasın. Toprak Ada da pek sevimli.
Teşekkür ederiz. Evet.
Yakın mı oturuyorsunuz Ankara'da?
<laughs> Evet, yakın oturuyoruz.
Ha, ama senin diğer çocukların neredeler? Evli mi hepsi?
Ee, benim bir tanesi Didim Davutlar'da.
Evet.
En büyüğüm.
Evli.
Evli. Kızım, gelinim var.
Gelinin var.
Bir tane oğlum var, torunum.
O kaç yıllık gelin? Maşallah.
Ee, Ankara'da kızım evli. Ondan iki tane erkek torunum var gene.
Ay Allah'ım, kayınvalide ve kaç tane torunu var bakar mısınız?
Ee, gene Ankara'da bir oğlum var. Ee, o evli ama çocuğu yok. Bir tane de e, Diyarbakır'da uzman çavuş oğlum var.
Allah'ım bitmiyor.
O da nişanlı.
Maşallah.
<laughs> Ben bu gençliğimi buna borçluyum ama.
Diyorsunuz.
Evet.
Maşallah beş çocuk.
Biraz.
Sen çullamada ne farklılık yapacaksın bize? Ben fark...
Ben çullamayı tavada yapacağım.
Tavada.
Evet.
Şaka.
Yok gerçek.
Hamurunu nasıl yapacaksın?
Ee, hamurunu lahmacun lavaşı gibi yapacağım. Daha önceden kızartılmış bir hamur olarak yapacağım.
Yapacağız.
İki gündür çullamalar istediğimiz gibi olmadı.
İki gündür çullamalarda kavur kavur.
Soğanları ben kavurabilir miyim?
Çullamalarda istediğimiz performansı göremedik. Çullamayı göremedik daha doğrusu. Ya pilav gördük ya da e, katı sert bir hamur gördük. Halbuki pilavlı börek e, çok da güzel bir yemek. Ama hakkını veremedi henüz gelinlerimiz. Hele dün.
Dünkü çullama pilav gibiydi. Ee, içinde hiçbir malzemesi yoktu. Aradık bulamadık zaten. Gözüktü kameralarda da. İnşallah bu haftaki güzel olur.
Dünkü çullama çullama değildi. Evet, olmamış yani ben çullamayı kendi evimde de yaptım, denedim. E, tariflerine de baktım. Çullama değildi. Dünkü resmen pilavdı, pirinç pilavıydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.